Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Aynen öyle. Şu an Allah bilir bir buçuk saatlik video da olabilir. Hiç bilmiyorum. Sürpriz yani.
Ne olacağı hiç belli değil.
Ama videolarımız var ve tatilimizin tadını çıkardık.
Tatilimizi izleyin, sonuna kadar izleyin. Beğenip abone olun, yorum yapın ve paylaşın.
Aynen öyle. Ama şöyle de boş ver böyle beğeniyorum. Beş kişi beğenecek zaten. <laughs> Şey yapalım. Hmm, hani ben bu videoyu on sene sonra da izleyebilirim.
Aa, evet, evet. Şu an kaç?
Hani
on sekiz Ağustos iki bin yirmi beş. Şu an kaç yaşındayız? yirmi iki yaşındayız.
aynen öyle.
iki iki.
Ve ben mesela şu an Türk Hava Yolları'ndan bir şey bekliyorum. Okul devam ediyor vesaire. Bayağı bir kafa karışık yani.
Evet.
Acaba beş sene sonra ne olacak? Ya da on sene sonra ne olacak?
Ben de mezun oldum olacağım. Sonraki dönem mezun olacağım ama ne yapacağımı hiç bilmiyorum.
Aynen öyle.
Benim daha çok var.
<laughs> Allah ben ileride gördüğümde mutlu olmak isterim açıkçası bu videoyu ki bence daha mutlu olacağız çünkü çok eğlendik.
Bence de. Baya güzel bir video oldu bence de.
Bence de.
Aynen öyle. Bu videonun baş kısmı şu an budur arkadaşlar.
Hadi videomuzu, tatilimizi izlemeye geçebilirsiniz şimdi.
Aynen öyle. Video geliyor. üç, iki.
Ben, ben daha fazla yanmak istemediğim için böyle gidiyorum.
Evet, Şaziment abla dönüyor. <laughs> Kendi haline bırakın diyor. Şu an neredeyiz arkadaşlar?
Öğren.
Neredeyiz?
Öğren.
Ören plajındayız.
Ören'deyiz. Almancıların hakim olduğu bir bölge. Ee, söyledi yani Özlem, öyle bir info verdi bize. Şu anda denize karşı arkadaşlar. Bu da denizimiz. Şöyle slay yani.
Anne telefon.
Bu da ben.
Sen benim bu Suriyeli hallerimi çekme. Sen her yıl havluyla çekiyorsun.
Evet.
Ya.
Yılın editi. Evet arkadaşlar, normalde her sene böyle oluyorum. Çünkü malum yanıyorum.
Dur bunu bana...
Hafta sürüyordum iki.
Evet arkadaşlar. Şaziment abla arkadaş buluyor.
Resmen bir tır parayla gidiyormuş adam şeye.
Çok uzak. Her sohbet ediyor. Ay kız, ayağıma bir şey battı ayol.
O zaman banka yok, banka hesabı yok diyor.
Odun bat.
Bu haldeyiz.
Evet arkadaşlar.
Bu, bu deniz de var ya bizim canımızdan bezdirdi.
<laughs>
Sürekli yok şuraya yüzelim, yok orası su.
Evet bir de hayır daha
Sürekli şey yapıyorsun. Sürekli, sürekli bir şeyler söyleyip duruyor. O kadar bıktım ki ben galiba adadan Deniz'in elenmesini istiyorum.
<laughs> ben de aynı şekilde. Geleli daha on beş dakika oldu. Yok yüzelim, yok su savaşı, yok bilmem ne.
Hayır öyle bir şey attı ki yani. Herhalde dedim bu çocuk beni doğ- boğacak bir iki dakika sonra.
Bu arada video başladı mı? Durun bakalım. Ay, video başlamış arkadaşlar. Ee, bu arada biz burrito almaya gidiyoruz şu an.
Evet. Bir şey yapalım. Sürekli böyle çekelim. İlk baş başa kaldığımız anda denize sallayalım. Sen böyle <laughs> birleştir, ona da sürpriz olsun.
<laughs> Editleyelim. Sonra şey yapalım en son. Deniz, biz bunu bilerek yaptık.
<laughs> Hayır bilerek yaptık demeyelim.
<laughs> Ay, ay, ay.
Böyle şey şeklinde olsun. Biz böyle hani bir şeyler yapalım. İlk baş başa kaldığımız an denize <laughs>
<laughs> Ay ya. Şimdi maskara sürüyoruz. Ee, aynam yok diye asla sizi rahatsız etmiyorum.
Oturayım saçım.
Bir tane kız zaten o kadar makyaj yapıyorlardı ki yuh diyordum. Ama bu kadar makyajı nasıl yapıyorsunuz? Dedikten sonra tabii.
Meryem sürüyor musun zeytin? Ne giymeye karar verdim Meryem?
Bitti.
Hangi?
Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hello.
Şimdi oda turu yapacağız.
Evet, hazırlanıyoruz.
Aynen öyle. Burası balkonumuz arkadaşlar. Bakın ileride deniz var, görebilirsiniz. Sonra çok uzaklaştık. Devam edelim. Burada bir sandalyemiz var. Sallanıyor arkadaşlar. Hatta durun. Gel bir tür gösteriş yapalım. Burası bizim koltuğumuz.
Annem de gelsin.
Gelsin.
Anne sen de gel.
Ne? Video çekiyoruz.
Kamera mı? Hı. Çok güzel oldun ha.
Evet, üç prenses tatile geldi. Bu da bizim koltuğumuz. Tamam.
Sen çok güzel olmuşsun ha.
Teşekkür ederim. Ama dur, oda turu yap daha. Videomuz bitmedi.
Ha, tamam.
Evet arkadaşlar.
Evet, burası bizim balkonumuz.
Evet. Arkada deniz var arkadaşlar. Şöyle. Gördük. Tamam, şimdi içeri gösterelim. <laughs> Evet anne.
Bu annem.
Evet Şaziment ablamız. Evet. Bu da bizim odamız arkadaşlar. Böyle zeytinyağımız var. Şarjımız var. Dolap tabii burada. Mini bir burada buzdolabımız var. Sonra burada eşyalarımız var arkadaşlar. Ve Özlem var. Yataklarımız burada. Ve şurada duş. Duş bu arada fantezili arkadaşlar. Şurada açabiliyoruz. Ve televizyonun klimamızla beraber mükemmel bir oda. Evet arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Vloga devam mı? <laughs>
Ben çok sevdim bu işi.
Bence de devam etsin.
Evet, şu an Akçay'a gidiyoruz. Bugün bir yemeğe geldik.
Kardeşim.
Şaziment abla seçenekleri seçiyor. Aç mısın Deniz?
Çok. Ne oldu?
Çok açlar.
Evet, yoldan geldik cidden. Kurt gibi açız. Biz de bundan dolayı şey yapıyoruz.
Evet, bu güzellik şaka mı?
Ülkemizin <laughs> lezzetlerini.
Bu, gü- bu güzel İstediğinden seç.
Hepsinden seçiyor biliyor muyuz? Yiyeceğiz. Evet, istediğini seçebiliyorsun Şaziment abla.
Bu güzellik şaka mı?
Ya, o senin güzel gözlerin.
Bu güzellik şaka mı?
Mesela buraya mı oldum? Sağ olun, teşekkürler.
Evet arkadaşlar.
Pardon, iki tane pipet verebilir misiniz acaba ayran için?
Geldiler.
Ha?
Koskocaman arkadaşlar bakın.
Sağ olun.
Hayvani bir şey. Nasıl Özlem? Afiyet olsun. Evet arkadaşlar, yerel halkı ziyaret. <laughs> Evet, pazar gezmesi.
Burada lokal pazarları geziyoruz.
<laughs> Çok eğlenceli arkadaşlar.
Nerede kazıklanacağız onu seçiyoruz.
Aynen öyle. Bak sıfır beşte çok iyi çekiyormuş bu arada.
Hı?
Bunu bir çekelim. sıfır beş sarıyormuş. Bir çok yakın ya, ben anlamadım.
Hmm. Evet evet, sıfır beş iyi.
sıfır beş güzelmiş. Evet Özlem.
yüz yirmi beş, yüz yetmiş beş lira nakit ama. Kartla iki yüz.
Nakitim var benim.
Hayattaki alışverişim maksimum beş dakika on dakika sürer yani.
Benim de öyle var ya, bir şey belirlerim. Bunu almak zorundayım.
Aynen.
Aldım ve gittim.
Ay, aynen öyle.
Bitti.
Bir şey gördüm, beğendim ve aldım. Hiç yapmadım şimdiye kadar.
Çok nadir.
Aynen.
Çok nadir. Cidden ihtiyacım vardı ve cidden istiyordum diyebileceğim bir şey yani.
Yani kafamda belirlerim, giderim ve onu alırım.
Neredeyiz şu an peki Deniz?
Vallahi bilmiyorum.
Hani konumuz ne?
Ha, ak ak.
<laughs>
<laughs> Akçay'dayız.
Evet, Akçay'dayız.
<laughs>
<laughs> Bu bilgi biraz geç geldi ama Akçay'dayız.
Şöyle kalabalığı çek.
Ee, dur, o kadar gelişmedim bence. Evet arkadaşlar, çok kalabalık görüyorsunuz. Adam diyor ki niye bizi çekiyorsun?
Ver ben çekeyim ver.
<laughs>
Ben çekeyim. Şöyle çekersen kimse alınmaz.
Evet arkadaşlar, bir de haber çekiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi e, lokal lezzetler denedik. Bayağı şiştik arkadaşlar. Ve burada da gördüğünüz gibi tavuklarımız var. Ama yüz yetmiş beş verilir mi? Şüpheli. Maliyeti max ne kadardır sence? Bence yetmiş beş lira.
Değildir ya.
Şunu zaten topluyorlar.
Ya dandiklikten geberecek zaten.
Mı? Plastik mi lan bu?
Aa biliyor musun bunlar hakiki olabilir ha.
Bunlar hakiki bu arada.
Evet evet hakiki bunlar.
Şunlar e, bir şüphelendim de.
Biliyor musun keyifliymiş bunlar ha.
Evet evet güzel. Biz buna bize aldık böyle şıkır şıkır yani, öyle söyleyeyim.
Aa iyiymiş hakikaten.
Çok eğlenceli.
Baksana şey bile var şu.
Aynı ben her aklıma gelmiş şöyle bir oynatıyorum ve gidiyorum.
Şıkırtısı var yani güzelmiş.
Onu alabiliriz.
Lafımı geri alıyorum.
Arkadaşlar bakar mısınız?
Orada daha uygun.
Öyle mi?
Bir sürü şeyler var. Wow.
Gel şuraya gel, şuraya gel.
Öyle mi?
<laughs>
<laughs>
Plastik falan değil. Çekiyor. Evet, Meryem'le Meryem'le şey turu, çarşı turu.
Aslanım ben bir arkadaşım. Akçay turu yapıyoruz. Evet.
Evet, geziyoruz.
Aslan gördük biraz önce. Çok heyecanlıydı.
O kadar uzunsun ki kadrajı alamıyorum. Heh.
sıfır beşe denedik biz, çok güzel oluyormuş.
Aldım, aynen.
Hadi devam edelim.
Evet, tura devam.
Daha bir sürü yolumuz var.
Biraz mutsuz.
Aslan yattığı yerden belli oluyor.
Mutlu. Ben de mutlu.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Ay çok özür dilerim. Ay, arkadaşlar biz kumpir yedik.
Güzeldi.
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 Önerilir.
Çok çok büyüktü mesela.
Ve fiyat performanstan da iyiydi yani. iki yüz liraya yediğim en iyi kumpirdi.
Aynen öyle.
Tabii tabii evet.
Bence de.
En son iki yıl önce iki yüz liraya yemiştim.
O da iki yüz otuz falandı bu arada.
Evet.
Dağıtım. Evet arkadaşlar.
Ona var ya ben beni beni böyle şeyle bayılt, eterle bayıltman lazım orada.
Şuna bineceğiz. Özlem ikna etmeye çalışıyor. Baba örmeye geldi. <laughs> Arkadaşlar flip flop. <laughs>
Başınız göğe erdi mi?
Nerede?
Evet Erdi.
Ne oldu? Çok güzeldi.
Ya ama cidden koltuk bir şey yapıyordu.
Bu kadar korkunç değildi önceden.
Bir ses çıktı koltuktan. Ben dedim ki tamam ben öldüm şu an galiba.
Bir güncelleme gelmiş buna. Bu kadar korkunç değil.
Daha mı çok korktunuz bu sefer?
Evet.
Aynen öyle. Arkadaşlar bir video çek dedik. üç saat uğraştı ya.
Ya diyor ki bir de asla bilmem, yok şuna bilmem, yok şuna bilmem.
<laughs> Yok ben korkuyorum.
Sürekli bir şey, işte bir şey yiyeceğiz, yok şu kötüdür, bu kötüdür, yok bayattır bilmem ne, hiçbir şey beğenmiyor.
Sonra dondurma iste diyor ki dondurma yiyelim. Hadi yiyelim, hadi yiyelim. <laughs>
<laughs> Sonrasında hiçbir şey bilmek istemiyor, hiçbir ayak uydurmak istemiyor.
Ne?
Diyelim diyoruz ki oturalım, oturmuyor. Diyor ki ben gidip yatacağım. Bu ne yani, tatile mi geldin yoksa uyumaya mı yani?
Çocuk abi. Katılmıyorum. Aynen öyle, katılıyorum. Bay bay. <laughs> Evet arkadaşlar. Biz uyuyacağız. Biz geç kaldık. Özlem'in annesi uyudu. Biz daha uyumadık. Tamamdır. Biz
Oda servisi.
Merhaba.
Merhabalar, merhabalar. Gelin.
Kartını unutma.
Hı?
Kartını unutma.
Hı, hemen gidelim. Hello.
Evet arkadaşlar fırına geldik.
Tamam.
Seçim yapıyorlar. Ne alacağız Özlem Hanım?
Bir böyle var.
Evet.
Bir de üç tane şöyle var simitli.
Hangisini öneriyorsun?
İkisi de güzeldir ya Meryem. İkisini de yiyebilirsin.
Fark etmiyor ben o zaman size bırakıyorum. Evet arkadaşlar alacağım şey şu. Wonderful. Bir de şurada simit varmış. Tamam. Güzel şeyler var ha.
Evet.
Beğendim arkadaşlar. Akümüz bitmişti. <laughs>
Evet.
Bitti.
Evet, sonra akü bulduk. Sonra sağ olsun bir beyefendi ilk reddetti, sonra kabul etti. Aküyü de hallettik, sonra tuvalete gittik.
Aslında reddetmedi adam. Bilmiyordu, yapamam diye düşündü.
Hı, bana ilk gördük dedik acaba tersledim hani yok bak karışım yapamam gibisinden bir şok oldu.
Aynen biz ilk öyle sandık.
Tipi de hani el böyle diyeyim demeyeyim de yani bir öyle duruyordu.
Nurten'in
Sonra ya, Allah razı olsun valla.
Aldı doğasını gitti.
Valla.
<laughs> Şey diyor bana, duy duymadınız siz, şey diyor bana.
Allah ona da iyilik yapsınlar. Ne?
Ben yolda kalırsam ararım ama seni diyor.
Evet arkadaşlar aküye geldik.
Adama bir ellilik atacaktım da bozuğum çıkmadı.
Akücüye.
Almadım para.
Almaz böyle işlerde.
Akümüzü doldurduk şu an.
Nurten'in.
Şu an sanayideyiz bakın. İnce aküye reklam yapmıyorum. Gayet de güzel çekiyor bu arada. Buraya gelin arkadaşlar. Bizden para da almadı. Teşekkürler abi.
Hmm, şey yorum patlatılır buraya.
Vallahi İnce akü teşekkür ederiz.
İnce akü değil o. İnce akü akünün markası.
Aa, markanın arkası.
Bu Tank, Tank Oto Elektrik.
Tank Oto Elektrik arkadaşlar. Zaten çekmişim sabahtan beri. Güzel evleri değil mi?
Cunda için köprüden geçiyoruz.
Vahya'nın yeni şarkısı. Şunların hepsi adada mı? Küçük küçük.
Skydiving yapıyorlar.
Resim ba- şey.
Evet arkadaşlar, Rahmi Koç'un yaptığı müzeye geldik.
Geçin ben sizi çekeyim.
iki bin yedide yapmış arkadaşlar bu müzeyi. Genel bilgi verelim.
Yön kamera.
Şöyle. Manzaramız şöyle arkadaşlar. Burası arka taraf.
İki geldi.
Şurada kombin var.
Şu an Cunda Adası'ndayız.
Evet.
Fotoğraf çekiniyoruz.
Arkamızda manzara var.
Annemle Deniz kaynaşıyor.
Ay bakalım. <laughs> Türkiye geldi. <laughs> Ay yakınlaşmıyor ya.
Şuradalar.
Evet arkadaşlar.
Bunların
Şenziment abla, Deniz cidden çok iyi bir çocuk ama Deniz'in dedikodusunu yapalım. Ya abi.
Ya bu deniz var ya gerçekten sabahtan beri.
Ya aküyü açık bırakmak ne? Ne pardon, dörtlüyü açık bırakmak ne ya?
Ya sonra iki saat orada biz o sıcakta bekledik yani.
Evet ya.
Yani nasıl unutursun ki dörtlüyü açık yani.
Sonra hani adama şey yapıyoruz yani. Beyefendi yapar mısın?
Yalvardık insanlara ya.
<laughs>
Yalvardık ya. Sırf deniz bir akü açık olduğu için ya.
Evet ya.
Tatilimiz burnumuzdan geliyor onun yüzünden.
Buramıza kadar geldi abi.
Hiç mutlu değilim. Hey, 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 lover. You don't have to be a star.
Evet arkadaşlar, Ayvalık sokakları. Evet, bir karpuzcu abi, bir motorcu abi ve bir tane motorcu iki çocuk bize burayı buldu ve şu an park parası vermedik.
En geniş sokak burası.
Aynen, sokaklar çok geniş.
Ay çok güzel.
Yapılar mükemmel. Böyle bir geniş açalım. Bakar mısın? Burada yaşlı teyzeler oturuyor, sohbet ediyorlar. Çok tatlı.
Harika, bayıldım.
Güzel mi?
Bayağı güzel.
Arkadaşlar rengarenk.
Seni çektim ben de burada.
Pembe, mavi. Şu sarı da benim. Wow. Güzellik. Vallahi evet arkadaşlar.
Ve Ortaköy'deki kumpirciler gibi değil mi?
<laughs> Vallahi. Evet arkadaşlar. Ayvalık tostu. Wow. Ben tulum peyniri almadım.
Muhteşem.
Nasıl Özlem? Güzelmiş Azimet abla. Sence? Ekmeği nasıl?
Ya aslında sosisliği ben seninkini gözüm gözümü diktim.
Harbi mi?
Vallahi bir tane daha yiyebilirim belki yani.
Ha, öyle mi? Gözün diktiysen şöyle diktim vereyim.
Yo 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 bir tane daha yerim ben.
Ya tamam. Okey. Deniz çok acıkmış. Evet arkadaşlar. Tarihi Migros turu. <laughs> Arkadaşlar duvarlara bakar mısınız?
Şey, binayı
Şaka gibi. Binayı aynen restore etmişler ama böyle şey yani her geçişte böyle şey var. Bakın şöyle taşlar falan var. Çok tuhaf. Bakar mısın? Geçmişteki insanlar şey diyor mudur? Ula buranın market olacak falan. Asla demiyorlardır ya.
Çok iyi. Camlı kafe.
Kolay gelsin.
Makaron Ayvalık. Evet.
Burası mı?
Bir olayı anlatır mısınız ne oldu?
Aynen. Buyurun.
Sen anlat.
E sen buyur lütfen.
Sen anlat.
Tamam.
<laughs> Şu an yemek istiyorum.
Bir yere oturduk meşhur oğlu meşhur diye. Zırtı zırtı tipler var zaten.
dokuz nokta dörtmüş bu arada.
Ha.
Yapıştırmışlar oraya. Yazmışlar dokuz nokta dört. Meşhuruz. Şu bu.
Diyoruz ki incirli var mı? Yok. Şu var mı? Yok. Ne var diyor. Bademli var.
Menü yok. E ne anladık? Bak şuraya. Bak bak.
Menü oğlu menü ya.
on çeşit ya. Bir de bak bak.
Çok güzel.
Bir de fiyat performans açısından da bir yani altmış seksen lira fark var.
Bakacağım, siz de bunun tadına bakın, çok güzel.
Bakın bir de makaronlarına minnacık. Çok güzel arkadaşlar.
Sabah kalktık, kahvaltı yaptık bir güzel.
Hı hı.
Pazardan aldığımız doğal zeytinyağıyla beraber.
Koskocamanlardı.
Bu çok güzel.
Sonra buranın tahinlisini yedik. Umarım rüzgardan sesim geliyordu. Burası böyle işte geliyor.
Umarım.
Sonracığıma hazırlandık ve Sarımsaklı plajına gittik. Harikaydı. Sonra oradan çıktık, Cunda Adası'na gittik, orada gezdik. Sonra bitti mi sanıyorsunuz? Bitmedi. Oradan Ayvalık'a gittik. Ayvalık'ta meşhur Ayvalık tostu yedik.
Ortaköy'deki gibi bizi zorla çağırdılar.
<laughs> E, tam olarak Ortaköy'de gibi.
Aynen öyle.
Ondan sonra da şey yaptık. E, muhallebi yedik incirli.
Evet, incirli.
Bir masadan kalktık. O da bir şeydi.
Ve bir masadan kaçtık beğenmeyi.
Aynen öyle.
Ayvalık sokakları gezdik.
Ayvalık sokaklarını gezdik, çok güzeldi. Bol bol fotoğraf çektik. Ya bugüne on üzerinden puanım bugüne iki bin.
Yetmez mi?
Gitme gitme, tamam yedim.
Evet arkadaşlar. Kirpi. Biz de abla böyle video çekmeye karar verdik bu tatilimizi. Bize şey yapalım dedik, hani
Evet, sonra
Hadi ablanızı da çekelim.
dahil olmak ister misiniz? Ablamız da Giresun çok tatlı bir abla. <laughs>
Güzel camlar, kolyeler, kombin yaptık çocuklarımıza.
Böyle. <laughs> Çok güzel. Lütfen gelin.
Nasıl ya?
YouTube açacağım abla bu arada. Gelen buraya şey yaparım valla.
Aç YouTube'da at, tamam gelin.
Dört numara.
Dört numara buyurun.
<laughs> Buyurun.
Dört numara bu arkadaşlar, çok güzel.
dört dörtlük yer.
<laughs>
Valla.
Dört dörtlük bak güzel oldu.
Üçlü, üçlü şey kombin elli lira.
Dört numara. İşte kombin elli lira.
Ben de Seda'ya Daya seçtim.
Müthiş.
Görüşürüz abla, dikkat et kendine.
Abla kendine dikkat et.
Emeğine sağlık.
Hayırlı işler olsun.
İyi günler.
Can Setin.
Renkli işleri.
Renkli işleri.
İşleri.
Efendim.
Tamam.
Tamam.
Instagram yüklü değil, ona vereceğim şimdi. Kızlardadır o iş.
Abi koskocaman paket şey açacağım böyle.
Tamam.
Açma.
<laughs>
Geçen gün kadının birisi kolyeden aldı. Dedi ki çok güzel oldu falan beğendi. Kendime dedi şey yapacağım buradan. Kadın da bilmiyorum ama elli bin takipçisi var böyle şey ama şey
Wow.
Maşallah.
el işi mel işi yapıyor, elli bin takipçisi var böyle. Seni de etiketleyeceğim böyle.
Ya bu işler böyle böyle.
Yok yok parasını aldı zaten de etiketlemedi kadın beni.
<laughs>
Çok ayıp yapmış bu arada.
Hadi ya. Nankör.
Ama ben hesabımı bile açarım sırf gör diye yani.
Aç vallahi sağ ol.
Görüşürüz abla, dikkat et. Görüşürüz.
Kolay gelsin.
Evet, yurdumun insanı çok cana yakın arkadaşlar.
Evet.
<laughs> Evet, evet, evet.
Aldık. Bir çek bakalım neler almışız. Evet.
Böyle bir set aldık.
Of çok güzel bu arada.
Bu, bu bizim de.
Evet arkadaşlar, geldik odaya. Gerçekten bir insan İllallah geldi. Çok sıkıldım yaptıklarından. Diyorum ki bir şey yiyelim yok. Şunu yapalım yok. Sonra tam beni doyuyoruz, doyuruyoruz karnımıza. Ondan sonra diyor ki yok şunu alalım bunu alalım. Sonra diyoruz ki biz aldık var burada. Yok işte odaya kim çıkacak bilmem ne. O kadar sıkıldık ki ondan yani.
Aynen öyle.
Artık hani adadan elenmesini istiyoruz.
Bir de yetmiyor, çocuklara satışıyor. Diyor ki yıldız teknik seçemezsiniz diyor.
Ha.
İnşaat mühendisliğini ona mı diyor falan böyle.
Biz orada oturuyoruz, tutuyor çocuklara hava atmak için, yok ben de inşaat mühendisi okuyorum, şöyle yapıyorum.
Aynen. Diyor ki ezik altmış yedi bin mi ne? O ne? At, hayır atar seni benim.
Aynen, bir de çocuğa umutsuz konuşuyor bilmem ne falan. Tamam anladık ama yani yeter artık bence.
Aynen öyle.
Yani bu kadar yaptıkları fazla artık bence.
Yapma yani. Katılıyorum. Bence bu sene adadan onu kovalım.
Ben, ben kesinlikle Deniz'i elemeyi düşünüyorum.
Bence de.
Bu yıl, bu yıl elenen Deniz olacak.
Kork yani. Yani ehliyetim var değil mi?
Var tabii ki.
O zaman I'm sorry.
Yani kusura bakma Deniz. Görüşürüz.
<laughs> Bye bye. Otelden çıkış yapıyoruz. Özlem nasıl hissediyorsun? Yorgun. <laughs> Tercüman tarzı. Burada bir sürü eşya. Nasıl sığdıracağız bilmiyoruz.
Kaptan. Kaptan. Sıkmıyor, sıkmıyor. Alma, al. Kaptan.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Şahin Deresi'ndeyiz. Deniz galiba terliğini unutmuştu. Buldun mu? Yes. Olay evet evet. İyiyiz. E, D G S açıklanmış arkadaşlar. İki soru daha yanlışım varmış ama sıkıntı değil. Her türlü puanım yetiyor. Evet öyle.
Yetiyor mu puanın?
Yetiyor yetiyor abi.
Olsun, hayırlı olsun.
Yani kraliçe. <laughs> Hiç çalışmadan bu kadar net yapıp e, seçilebilmek güzel bir şey. Bir bölüm seçeceğiz. Onu halledeceğiz ama onu da az sonra. Daha değil. Şu an Şahin Deresi'ndeyiz. Konum Şahin Deresi. Bayağı trekking yapacağız ama şimdiden e, korkmayın arkadaşlar, haberiniz olsun. Neyse başlıyoruz. Şu an başlayacağız.
Hadi kanka kendine iyi bak.
Evet arkadaşlar, trekking yapıyor biz. Çok güzel bir su buz gibi. Bir de daha üst kısmı var, orası daha buz gibi. Arkadaşlar. Arkadaşlar o kadar kolay değil bakın. Zorlu. Haydi Özlem. Haydi Deniz. Yani biz kolay işler yapmıyoruz. Zor işler de yapıyoruz. Buyur. Teşekkür ederim. Çok kibarımdır aslında. Ve burası çok yosun aslında. Dikkat etmem lazım. Şu an telefonda tutmamam lazım ama hiç sorun değil. Şu an o dağdan çıkıyorum bu arada. Ama unuttukları bir şey var. Ben sileyim. <laughs> Evet arkadaşlar, suya girdik. Nasıl su Özlem?
Öyle yani çok soğuktu zaten.
<laughs> Buz gibi değil mi?
Çok soğuktu, çok.
Bu arada arkadaşlar ortam böyle.
O şeyin arasına girdik ama.
Aynen öyle. Mağaranın arasına gidip onu da gösterecektim. Şu gördüğünüz oyuk kısmı bak şurası.
Kalabalık var ya, buraya toplanmış.
Derin bir kısmı var.
İlerisi çok boştu yani.
Ve biz geçen sene Özlem'le boğuluyorduk orada.
İlerisi, ilerisi boştu. Kimse yok.
Evet bomboş orası. Kim, derin ya, kimse oraya girmiyor.
Buraya buraya toplanmışlar.
Hı hı. Bir de orası derin kısım, biz bir iki sene önce Özlem'le boğulma tehlikesi yaşadık. <laughs> Deniz sağ olsun bizi oraya bir cesaretlendirdi, götürdük.
Bu sene Can Kurtaran'la geldiğimiz için
Aynen öyle. Yani
Ya orası deriz, sonra şey ve yüzerek geçtik orayı.
yüzerek evet evet geçtik. Güzeldi arkadaşlar. Orayı da gösterdim size de zaten. Bugün bugün çok kalabalık. Bugün nereden ne bu arada ya? Bu kadar kalabalık.
e, Perşembe bugün.
Allah Allah. Ya perşembe olmasına rağmen bu kadar kalabalık olması çok tuhaf. Neyse biz girdik abi. O, bir, ve su rahat kaç derece vardır sizce arkadaşlar?
Bence bir yedi derece falandır.
yedi derece mi? Bence bir dördü vardır.
Dört olsun.
Yok yok. Bence yedi sekiz.
Ama donuyoruz ya. Şanzıman tablomuz.
Ya sıcak.
<laughs> Mutlu.
Ya sıcak.
Ya sıcak.
Ne o sıcak. <laughs> Bu arada millet delirmiş. Bakın. Mesela şuna. Ya bak bak. Abo. Bir de videoyu aldım.
Atladı mı?
<laughs> Ay çok korkutucu.
O çocuk mu atladı?
<laughs> Evet atladı. Oradan atladı. Abi delirmiş vallahi ya.
Var ya.
Bakın bakayım kanman var mı?
Ya Allah korusun.
Ya orası bir de domurmuş biraz, tamam mı aşağıdan? Çarpabilir kaya, çok tehlikeli.
Vallahi millet
Kendimi ben, ben travma yaşamak istemiyorum.
delirmiş. Şöyle. Aslında şeyle gelmememiz lazım. Beyaz terlikle gelmemiz lazım ama yol çok zorlu, yapacak bir şey yok.
Ben bakayım mı Eymen'e?
Neyse ben burada bu tepeye çıkmayı tercih ediyorum çünkü sudan girmek daha tehlikeli ve kaygan olduğu için hiç gerek yok. Evet arkadaşlar. Arkadalar ve bekliyorum hala. Hello.
Gelmeyin.
Hello. Evet arkadaşlar, McDonald's'tan bıkar mıyız? Never never dedik ve sandal almaya geldik. Gördüğünüz gibi KitKat'la aldım. Çok severim arkadaşlar. Şu anda dondurmamızı aldık gidiyoruz. Özlem'in annesini Uludağ Turizm'le gönderiyoruz.
Gönderiyoruz.
Nasıl bir duygu?
Güzel bir duygu, güzel bir tatildi.
Şey diyormuş, Allah yes. <laughs>
Yok be.
Evet, astrolistimiz geliyor.
Valla alışmıştık biliyor musun? İyiydi yani. Hani çok öyle yanımızda ebeveyn var gibi değildi yani.
Bence de ya. Evet, annesini bıraktı.
Param var, biterse arama.
<laughs> Ay ya.
Param biterse döneriz deseydin.
Anneler her zaman aynı arkadaşlar.
Hadi gidelim. Arkadaşlar bu tatili herhalde altı aydır yedi aydır manifestliyoruz. Ne diyorsunuz?
Evet ya.
Vallahi ya. Ben de videoyu açmıştım.
Hiç bu kadar şey olacağını
Öyle mi? <laughs>
Vallahi.
düşünmüyorum.
Efendim?
Hiç bu kadar böyle güzel şey kolay hallolacağını düşünmüyorum.
Ben de bu kadar dolu dolu geçeceğini düşünmüyordum açıkçası.
Değil mi ya? Çok güzel oldu her şey.
Her şey, her şeyi yapıyoruz şu an.
Daha iyi olamazdı ya şimdiye kadar.
Evet. Evet.
Nasıl alayım?
Bence çok güzel geçti her kısmı. Annemi de yolladık şimdi.
Bence de ki daha hani daha geç diyemiyoruz çünkü daha devam ediyor.
Evet, daha yeni başlıyor falan deriz.
<laughs> Hızlı zamanlarımız.
Hani en iyi kozlarımı şey annen varken oynadım ben.
Öyle mi?
Tabii.
<laughs> İyi yaptım ama ya.
İyi yapmışsın. Taktiktir.
Ben ama listemizde yapılacaklar listesi şeyler var.
Yok, daha yapacak çok şey var canım.
Halledeceğiz ya.